Oynamadığımız çok güzel bir oyunla devam edeceğiz. Uzaktan kumanda turuyla devam ediyoruz. Mahşer geliyor uzaktan kumandada. Kendileri anlatacaklar zaten neler yaptıklarını şimdi.
Evet. Ee, ben uydurma bir program türü e, ismi istiyorum. Uydurma. Hafta içi beş ile altı arasında yayınlanabilecek akşam üzeri on yedi on altı arası. Buyurun.
on yedi on altı arası.
Efendim?
Zamazingo Show.
Zamazingo Show. Sabahların kralı. Akşam üzeri. Halit'ciğim öpüyorum canım. Buyurun.
Akşamüstü akşamüstü.
Akşamüstü akşamüstü.
Eğlence katarı.
Eğlence katanı.
Şişedeki suyu kim içti?
Katarı Katarı.
Şeye soralım ya.
Şişedeki suyu kim içti?
Buyurun. Eğlence katarını aldım.
Eğlence katarı. Ee, ben de uydurma bir belgesel istiyorum. Sallayalım. Buyurunuz efendim.
Allah Allah.
Allah.
Mikrofon düştü.
Mumcu düştü.
Aç ama şansa bakma.
Efendim?
Aç ama şansa bakma.
Aç ama şansa bakma.
Evet.
Belgesel.
Seni
İkinci şov.
Ne şov?
İkinci şov.
İkinci şov. Belgesel efendim. Uydurma bir belgesel.
İnsanın tüyü.
Neyin tüyü?
İnsanın.
İnsanın tüyü.
İnsanın tüyü.
Bir, bir.
Uzun ince bir yoldayım.
Uzun ince bir yoldayım.
Büyük balık küçük balığı yutar.
Büyük balık küçük balığı yutar. Peki aldım efendim.
Ee, Bana da uydurma, uydurma böyle çiziyorum altı dizi ismi.
Büyük balık küçük balık.
Dizi dizi, uydurma dizi.
Altın yumurtlayan tavuk.
Abi Allah aşkına.
Bunun derdi altın yumurtlayan tavuk.
Bir de tanınmamak için gözlük takmış ya.
Bakar mısın ya? Seni o gözlükle dövmek.
Allah seni altın yumurtlayan tavuğa kavuştursun canım kardeşim.
Burada.
Buyurun.
Temizlik imandan, kirlilik Süleyman'dan gelir.
Dizi, devam edelim, devam edelim. Evet.
Aynen öyle.
Bir bahar akşamı rastladım size.
Bir bahar akşamı rastladım sizeye, aldım.
Evet, hatırlatıyoruz.
Evet, neydi?
Ee, Kahkaha Katarı mıydı?
Programın ismi?
Evet, kahkaha.
Eğlence. Eğlence Katarı, evet.
Büyük balık küçük balığı yutar.
Bir bahar akşamı rastladım size.
Hep beraber sayıyoruz. Üç, iki, bir.
Ne bakıyorsunuz? <laughs> Kahkahalarınız yerinde bakıyorum. Evet. Bugün kahkahamıza kahkaha katacak birini getiriyoruz. Katar Bey. Ne kadar? Eğlence Katarı. Programımıza eğlence katacaklar kendileri. Habire.
Kim? Bir isim söyle de abi. <laughs>
Özlem.
Evet sevgili doğa dostları, bu haftada sizler için büyük ve küçük balıkları inceleyeceğim. Bakınız havuzumuzun içinde bir vatoz ve bir su samuru var. Şimdi göreceğimiz üzere... On...
Burak.
Bir bahar akşamı size rastladım, hiç iyi olmadı. Keşke size rastlasaymışım ama bu denk geldi.
Neyse efendim, hiç önemli değil. Madem bulduk, buyurun.
Efendim.
Söyle yavrum.
Mirasınızdan pay istiyorum.
Aha alırsın al.
Ayhan.
Evet. Eğlence katarı devam ettikçe yeni katarlar geliyor. Bakınız sarı katar, renk katar programımıza yepyeni bir eğlence katıyor. E, eğlenceye bakın. Eğlenceye bakın. İnsanlar gülmüyorlar.
Bu muhteşem, bu muhteşem programa bir espriyle eşlik etmek isterim.
Lütfen biraz eğlence. Buyurun lütfen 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 katın katın.
Programın ismi Eğlence Katarina Witt olsun bundan sonra.
Evet. Katarina ha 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 ha.
Ah!
Burak.
İlahi!
Hayır.
Bastonu yutacağım, bırak.
Bu bahar akşamını mahvetmenize izin veremem.
He?
Mirasından pay istiyorum.
Ne dedim sana mirastan?
Mirasından mı?
Aha alırsın.
Sana sormadım, hanımefendiye sordum.
Biliyorsun Refik Bey, biz evliyiz. Ve biliyorsun ki üvey oğlunuz bizden miras istiyor.
Ayrıca üvey amcamla da üvey teyzem ilişki içinde.
Ah! Demek ki
Ayrıca halaoğluyla teyzeoğlu, ayrıca da amcaoğlu.
üvey onlar da değil mi?
Hepsi üvey, alayı üvey. Bizde zaten normal yok.
Özlem.
Evet. Aralarına karıştım ve bakalım şu an neler olacak.
Samur samur.
Şimdi bir su samurunun yanındayım.
Samur samur.
Ay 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 pek de şeker.
Samur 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 samur.
Bakınız yan tarafta da bir vatoz var.
Samur samur samur.
Evet sevgilim. Ananı! Ah, ah.
Aha.
Hay Allah. Gün geçmiyor ki.
Burak.
Siz bir köşede, siz bir köşede.
Hey, ben Fatih'in yanına gidiyorum.
Bunu düello paklar.
Hayır, ben ısrar ediyorum. Birinin mirasından pay almak zorundayım.
Divello.
İlla da alacağım diyorsun mirastan.
Evet. Mirasınızdan pay alabilir miyim?
O senin...
Verdim gitti.
Ha? İşte gördünüz mü? Keşke bir...
Ama o senin üvey yengen. Yengesi yengesi hani bunun e, sevgisi.
Dengesi.
<laughs>
Ben kimin mirasından pay alacağım?
O zaman sana bir gerçeği açıklamak istiyorum.
Burak.
Zaten Burak'tı.
Özür dilerim Ayhan.
Devam edelim.
Evet, eğlence katarında baktık kahkaha atamıyoruz. Hep beraber ne oynuyoruz? Birdir bir oynuyoruz. Zıplıyoruz.
Hayırdır inşallah.
Ee, sizin bu program tutmaz.
Tutmaz mı?
Kesinlikle.
Bence çok iddialı bir isim koymuşsunuz, Eğlence Katarı.
Evet, tutmaz. Dev, evet, bu program
Ee,
Bence siz sabah programı yapın.
gider. Evet, reklam müdürümüz burada.
Mahmut Bey bir taraf...
Sayın Osman Tan da burada. Ben programdan çekiliyorum arkadaşlar.
Bu programın reyting kaygısı yok beyefendi.
En mantıklısı sabah programı.
İsterseniz istediğimiz tarafları açalım bakalım ne olacak yarın reytingler.
Son otuz.
Açalım diyorum yani bir numara istediğimiz tarafları.
İstediğimiz tarafları. Tamam, aç.
Özlem.
Bir susamuruyla karşı karşıyayım. Arkam ve önüm hiç sağlam değil. Arka taraflara doğru. Oh, Allah'tan diğer vatoz. O iki balığın, o iki kayanın arasına girdi. Eyvahlar olsun. <laughs>
Hadi abi.
Kayalar yüzüyor.
Kayalar yüzüyor. İşte, işte beklediğim an. İşte görmek istediğim an. Ve o da ne? A, vatozlar cevizli sucuk yiyor sevgili izleyenler. Vatozlar cevizli sucuk yiyor.